Asla satın almayacağım evler. Bir numara Hüsnü Çoban'ın evi. Bu ev sadece mutfaktan mı oluşuyor? Bu evde yaşayanlar o mutfaktan niye hiç çıkmıyor? Hadi diyelim bu eve taşındım. Sabah kahvaltı yaparken bir bakıyorum kapıyı terör örgütü basıyor. Akşam çayımı içiyorum, pencereden dışarı bir bakmışım dışarıda saldırı var. Bu evde yaşayan herkes her hafta ya kaçırılıyor ya vuruluyor. Ben bu tempoya ayak uyduramam. Ben huzur istiyorum. Asla olmaz. iki numara Kobra Murat'ın evi. Ev değil düğün salonu. Sabah gözümü bir açıyorum tavandan pırlanta yağıyor. Öğlen mutfağa gidiyorum ocakta altın pişiyor. yirmi dört saat canlı müzik. İçimde her an davul zurna ekibi kapımı basacak gibi bir his var. Ben biraz sakin bir hayat istiyorum. Kuşu altın kafese koymuşlar. Ben minimal bir ev istiyorum demiş. Asla olmaz. üç numara Ziyagil Yalısı. Bu evin ne kadar lüks olduğu ya da boğaz manzaralı falan olması hiç umurumda değil. Bu evde hiç bitmeyen bir huzursuzluk var gibi hissediyorum. Bu evde herkes birbirinden hoşlanıyor. Adnan Bihter'den, Bihter Behlül'den, Behlül yengesinden. Bu nasıl ev? Bitmeyen bir kaos. Ben videomu çekmeye çalışıyorum. Arkada Adnan Bey Bihter Bihter diye bağırıyor. Burada yaşarsam depresyondan çıkamam. Asla olmaz. dört numara Kim Kardashian'ın evi. otuz odalı falan, ev değil havaalanı sanki. Eşyaları o kadar minimal ki bazıları görünmüyor bile. Koltuk var, oturamıyorsun. Lavabo var ya da yok, anlamadım. Asla olmaz.